Sevgili izleyicilerimiz merhaba. Bugün e, sizlere ışıklı balon e, ne işe yarar, ışıklı balonla ilgili e, nasıl yapılır bunu sizlere aktarmak istiyorum. E, Şimdi elimizde bazı aparatlar lazım tabii ışıklı balonla ilgili. Öncelikle balonumuzun kendisi şeffaf bir balon. E, Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Bir tane balon şişirme aparatı, e, yani balon şişirme cihazı lazım. Bir tane makas lazım, bir tane balon tutucu e, malzeme lazım. Ve ışıklı balonun kendisi olan bu ışıklı led kısmı gerekiyor. Bu da iki pille çalışan bir ürün. Bunun dışında bizlere bir de bunun çubuğu gerekiyor. Bu çubuk da onun daha dik durmasını sağlıyor. Kullandığımız piller de bu şekilde bir pil, kalem pil olarak geçiyor sevgili izleyiciler. Evet, e, tabii ki e, bu ışıklı balon nerelerde kullanılır? Işıklı balon özellikle küçük çocukların odalarında hem süs eşyası hem onların gece uyandıkları zaman annelerinin onları daha rahat görebilmelerini sağlayabilir. Bunun dışında tabii ki onu eğlenceli bir hale dönüştürebilir oda, odada bulunduğu zaman. Daha çok doğum günlerinde hani üzerlerine isim yazılarak kullanılabiliyor. İçine isterseniz farklı şeyler koyabiliyorsunuz. Kalpli balon koyabiliyorsunuz. İşte pembe balonlar koyabiliyorsunuz. İsterseniz tüy koyabiliyorsunuz. Bu pembe olabiliyor, kırmızı olabiliyor, mavi olabiliyor. Farklı renklerde olabiliyor. Hatta içine sim de koyuyorlar ki daha parlak, daha farklı görünebilsin diye. Nerelerde kullanılır? Düğün, nişan, işte sünnet organizasyonları gibi yerlerde, iş yerlerinin önlerinde farklı bir hava katsın diye süs eşyası olarak kullanılabilir. Bunun dışında genç kızlar odalarında kullanıyorlar. Odalarında böyle bir farklı bir enstantane oluşturuyor. Erkekler de kız arkadaşlarına hediye alabilmek için bunlardan satın alıyorlar. Türkiye'de geçtiğimiz yıllarda milyon milyon sattı. Dünya genelinde de çok fazla satılan ürünler listesinde ön sıralarda bulunuyor. Bunu da ifade etmekte yarar var. Özellikle bu balonu tabii nefesle şişirmek biraz zor. O yüzden bunu böyle göstermek istiyorum. Şu şekilde asılmanız lazım ki hani daha rahat şişebilsin. Şöyle birazcık asılalım. Şöyle biraz gevşetelim aslında, daha doğru tabir olacak bu, bu şekilde. Şöyle açtık. Tabii sağını solunu da açtıktan sonra şurada e, bu balonu yapan kişiler az bir boşluk bırakmışlar. Şöyle üflersek de bunu bu şekilde görebiliyoruz. Daha dengeli şişmesi için hani bunun burasını biraz açarsınız ve e, şu şekilde şişirebilirsiniz. Tabii çok şişirmemek lazım.
Şu boyut yeterli bir boyut. Çünkü çok fazla şişirdiğinizde bu kez de hem daha incelmiş oluyor hem de e, L E D ışıklar etrafını sarabilmesi için daha uzun bir L E D'e ihtiyaç olabiliyor. O yüzden bu boyut yeterli bir boyut. E, ben bu son bölümünü biraz daha çekerek buradan hava kaçırmasını engelleyecek bir tane düğümlük attım. Aslında bazen iki tane düğümlük atıyorum buraya. Çünkü e, böylelikle en az altı ay gibi bir sürede, hatta biz kendi dükkanımızda denedik bunu. altı ay gibi uzun bir süre e, şey yapmadı, hani durabiliyor. Böyle en azından hiç şey yapmadan. Ama tabii üzerine herhangi bir şey gelirse patlama ihtimali de yüksek. Bunu da belirtelim. Ama süs olarak kullanabileceğiniz güzel bir ürün, ışıklı balon. Şöyle biraz kameraya da gösterirsek. Bakın buradaki aparatın ben tam içinden geçiriyorum. Özellikle hani daha sağlıklı, orada daha dik durabilmesi için bunu yapmakta yarar var diye düşünüyorum. Balon tutacağının hemen kenarında şöyle bir tane çentik yapmışlar buraya. Eğer onu tutturabilirsem daha rahat olacak. Eğer olmazsa da şuradan şöyle şu şekilde geçirebiliriz. Böylelikle daha dik ve sağlıklı duruyor. Hemen şuraya bir bant yapalım. Böylelikle hani etrafına kaçmamış olur. Daha sonra onu diğer başka bir bantla şey yapabiliriz. Sıkılaştırabiliriz. Şöyle yapalım. Makasla ben şunun ucunu keseyim ki hani oraya çünkü balon aparatının çubuğu gelecek. O biraz daha kolay girebilsin buraya. Şimdi bunu kenara koyalım. Makasımızı da şu tarafa koyalım ki değmesin balona. Balona değdiği zaman patlayabiliyor. Ee, bu L E D ışıkla ilgili olan aparatı şu şekilde şöyle yapabiliriz. Böyle hızlı bir şekilde girebilir. Aslında çok uğraştırmayan e, şeyler, basit de yapılabiliyor.
Dediğim gibi kullanım alanları güzel. Bakın bu şekilde. Bunu şu an akvim nokta com'dan sipariş edebilirsiniz. Hatta e, birçok ulusalda hani e, pazar yerleri var. Bildiğiniz yerler. Oralardan da temin edilebiliyor. Biz akvim nokta com'da çok uygun fiyata e, veriyoruz bunları. Toptan da verebiliyoruz. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Şimdi e, gördüğünüz gibi bu çubuk bu şekilde buraya yerleşti. Bizim bundan sonraki aşamada yapacağımız şey bu balona bunu sabitlemek olacak. Ama öncelikle biz bunu öncelikle şey yapalım. Balonumuzun etrafında dolaştıralım şöyle. Çünkü öbür türlü birazcık uğraştırıyor. O balon yerini en son yapalım. Evet. Hatta şunu şöyle birazcık şu şekilde, evet, oraya sabitlemiş olduk. Şimdi bunun çizgisinden itibaren yapmak istiyorum. Hani çizgide olduğu zaman daha güzel görünür diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle sadece bunun etrafından bir tur geçeceğim. Bir tur geçeceğim. Sonra bir tur buradan döneceğim. Sonra tekrar bir daha bir tur atacağım. Tabii gelebildiği noktaya bakmak lazım. Gelebildiği noktada şu şekilde durursa eğer biraz zor duracak gibi görünüyor. Hemen şuradan azıcık bir bantla bunu sabitleyelim ki en azından orada sıkıntı yaşamasın. Evet. Her şey şeffaf olduğu için hani şeyde sıkıntı oluşmuyor. Hatta buna ben bir tane daha bant koyayım ki onun ucunda azıcık bir sivrilik var. O sivrilik de ister istemez balonu patlatabiliyor. Patlatmasını engellemek gerekiyor. Evet, o bant da zaten hiç belli olmuyor. Çok hani öyle ağam şahım büyük bir şey gibi durmuyor. Bakın gördüğünüz gibi bu e, Piller vasıtasıyla şu anda, tabii biz ışıklı bir ortamda şu an çektiğimiz için bunu, ışıkları yanıp sönüyor. Akşam saatlerinde özellikle gece evde çok daha güzel bir görüntü oluşturabiliyor. Çocuklar için gerçekten güzel bir, eğlenceli bir şey, ışıklı balon. Biz akvim nokta com'da bu ürünün bütün aparatlarıyla birlikte satışını gerçekleştiriyoruz. Toptan olarak da veriyoruz. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Bir başka ürün videomuzda yine sizlerle birlikte olabilmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.